Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişiye dair bir açılım yapacağız. Genel bir bilinçaltı okuması olmuş olacak. Aklınızdaki kişi güncel enerjide ne durumda, kendini nasıl hissediyor, sizinle ilgili bilinçaltında neler var, duygusu, düşüncesi nedir, kalbinden, zihninden geçenler ve bu ilişkiyle ilgili olası gelecekte neler yaşanabilir? Bunlara bakmış olacağız arkadaşlar. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz. Güzel enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım, kabul ettim yazabilir, olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz. Evet, kolektif bir bakımdır ve zamansız zamanıdır. Size uyan kısımlarını alın, kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin. Her türlü ilişki biçimi için geçerlidir arkadaşlar. Genel bir bakımdır. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesaj atarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi şu an nelerle uğraşıyor? Bekle kartımız gelmiş. Hayır. Evet. Kış. Seçenekler ve döngü. Şimdi aklınızdaki kişi nelerle uğraşıyor, neler yapıyor dediğimizde bekle kartı gelmiş öncelikle arkadaşlar. Şu anda bir karar vermek için acele etmemesi gerektiğini düşünüyor. Biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Acele kararlar almak istemiyor şu an. Kendini acele kararlar almak için hazırda hissetmiyor diyebiliriz. Evet, onu gerçekten mutlu eden şey hakkında biraz daha düşünmek ve biraz daha farkındalığa gelmek istiyor da diyebiliriz. Evet, bunu yani anlayabilmeye ihtiyacı var aklınızdaki kişinin özetle. Ve hayır, toksik ilişkilere, sinsi tekliflere ve etrafında ona zarar vermeye veya onu işte yönlendirmeye çalışan, onun işte kafasını karıştırmaya çalışan kişilere de hayır dediği bir süreçte, yani bir nevi sınırlar da çekiyor diyebiliriz etrafındaki insanlara. Yani benim hani kendi aklım var, ben kendim ne düşünüyorsam ona göre davranırım. Sizin işte yönlendirmenize işte ihtiyacım yok gibi davranıyor olabilir arkadaşlar.
Ve kış ayı gelmiş. Kış aylarında bu insanın bir beklentisi olabilir. Yani kış aylarında yapmak istediği bir şeyler, bir planı olabilir. Neticede burada kış ayı gelmiş. İstediği şey kış aylarında gerçekleşeceğine inancı var. Bu dönemde kendini daha güçlü hissedeceğini düşünüyor. Örnek verelim. Belki bir rahatsızlığı var. Kış aylarında daha kendini iyi hissedip işte şifalanabileceğini düşünüyordur. Böyle bir durum olabilir. Yine belki bir yerden mesela maddiyatıyla alakalı diyelim ki bir sorun var. Bir yerden bir beklentisi var diyelim ki kış aylarında gelecek. Böyle örnekler verebiliriz. Kendinize göre alın, kabul edin ama kış aylarıyla alakalı bir beklentisinin olduğu görünüyor. Seçenekler. Evet, bir şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabileceğini düşünüyor aklınızdaki kişi. Başka harika seçeneklerin de olduğunu görmem gerekir. Neden bir kişiye veya bir olaya, bir duruma sadece odaklanıp kilitlenip kalıyorum ki diye de düşünüyor diyebiliriz. Ve döngü. Sürekli tekrar eden durumlara dikkat etmek istiyor aklınızdaki kişi. Diyor ki öğrenmeye direndiğim bir ders var. Sürekli bir çıkıp çıkmaz döngü içerisindeyim. Sürekli aynı şeyleri yaşıyoruz. Sürekli aynı döngünün içinde dönüp duruyoruz diyor. Ve kendisi de bu durumdan hoşlanmıyor. Yani buradan alması gereken dersi alıp sonra da ona göre yoluna gidebilmeyi istiyor. Artık hangi yönde bir karar alacaksa tabii ki. Şimdi hemen sizinle ilgili bilinçaltına da bir bakalım. Neler gelecek bugün? Güzellik ve zarafet, iyileşme, kaybolmuş, pişmanlık ve ileri geri. Şimdi bu kişi sizin oldukça güzel olduğunuzu öncelikle düşünüyor. Fakat sizin güzel oluşunuz, çekici oluşunuz başka birisinin sizi daha çok hak ettiğini düşündürüyor bazen. Yani diyor ki hani ben bunun farkındaysam başkaları da farkındadır. Hani benden daha iyi seçenekleri de olabilir. Belki başka birini değerlendirmek isteyebilir diye düşünüyor sizin için. Ve kaybolmuş. Sizinle tanışmak beklenmedik bir şeymiş bu kişinin hayatında ve tüm dünyasını değiştirmişsiniz bu kişinin hayatına girdiğinizde. Eski benliğini de unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor aklınızdaki kişi. Yani diyelim ki bir ilişki yaşadınız, bitti ama sizden o kadar çok şey öğrendi ki diyelim ki veya sizin huyunuz, husunuz işte ona o kadar işledi ki belki bir değişim, dönüşüm geçirdi tabii ki sizinleki ilişkisi içerisinde ister istemez. Şimdi de diyelim ki bir ayrılık oldu, bir küslük oldu, uzaklık oldu. Ne yapacağını şaşırmış olabilir. Çünkü Eski benliğine, eski haline de dönemiyor. İleriye de gidemiyor. Sıkışıp kalmışlık enerjisi içerisinde olabilir şu an bu kişi. Evet, iyileşme. Büyük bir iyileşme döngüsünün sonunda bu kişi geçmişiyle barışmaya ve bağlantısındaki dengeyi de geri getirmeye karar vermiş. Yani daha dengeli bir hale gelmeye çalışacak ve eskiden kalma bir travması varsa, geçmişiyle ilgili bir problemi varsa bunların da şifalanmasını düşünüyor. Bunları da şifalandırmayı düşünüyor. Aynı zamanda eğer ki gerçek bir rahatsızlığı, hastalığı da varsa bu konuyla ilgili de dediğim gibi bir şifalanma süreci içerisinde oluyor olabilir aklınızdaki kişi şu an. Ve pişmanlık, sizinle ilgili bir pişmanlığı da var aklınızdaki kişinin. Sizin onu affetmeniz beklemek şöyle dursun, size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanıyor. Şimdi aklınızdaki kişi size ne yaptıysa, size ne yaşattıysa kendisi de bunu tabii ki takdir etmiyor. Yani kendisi de bu yaptığının farkında ve bu da hani kendisinin de takdir ettiği bir şey değil belli ki. Belki size yansıtmıştır, yansıtmamıştır, işte benim bir suçum yok, bütün kabahat sende demiştir, etmiştir son görüşmenizde artık nasıl olduysa. Fakat böyle bir şey yaşanmış bile olsa yani bu kişi şu an farkında. Kendi hatalarının, kendi yanlışlarının, size davranış şeklinin, bunların hepsinin farkında. Evet, şu anda kendisini bile affetmekte zorlanır bir haldeymiş. Biraz bunalımda diyebiliriz. Evet, ileri geri. Bu bağlantıyı anlamlandırmaya çalışıyor aklınızdaki kişi. Ama duyguları iki uç arasında ileri geri gidiyor. Yani dedim ya, biraz böyle sanki kaybolmuşluk enerjisi, kafası karışmış, bir yandan pişmanlık, tam belki bir şey yapayım tamam diyor, sonra vazgeçiyor. Böyle karışık bir enerji içerisinde. Şimdi hemen aklınızdaki kişinin genel ruh haline hemen bakalım. Genel ruh halinde bu sabah ne gelecek? Görelim bakalım. Evet, bakalım ne gelecek genel ruh halinde. Antares. Evet, bu kişi iş hayatında çok çalışkan biri olabilir. Belki emek sarf ettiği, uğraştığı bir meşguliyeti olabilir. Şu an bu kişinin bu meşguliyeti her neyle ilgiliyse bu kişi bu çalışmanın, bu çok çalışmanın belli ki ödülünü aldığı bir süreçteymiş. Yani bu çok çalışması hangi konuyla ve hangi süreçle alakalıysa bu çabası, evet, o anlamda o konuyla, o mevzuyla alakalı olarak bir ödül, yani belli ki bir yere gelmiş, yani bir aşama atlamış o anlamda. İnatçı bir yapıda Şu an aklınızdaki kişi hala da inat bir yapıdaymış ve sınırlarını da zorlamak ve otoriter bir tutum gösteriyormuş. Yani biraz aksi olabilir. İşte zaten ne demiştik? Burada isyan ediyordu, hayır diyordu falan. Yani çevresindeki insanlara karşı da hani çok ılımlı bir ruh hali içinde olmayabilir şu an bu kişi. Sınırları çekmiş ve kendi dediğim olacak, ben nasıl istiyorsam öyle olacak, bana karışamazsınız modu içerisinde diyebiliriz. Böyle bir ruh hali içerisinde şu an. Şimdi ortak enerjinize hemen bakacağım. Korku geldi. Evet, şimdi aranızdaki ortak enerji korku. Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe. Kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Şimdi her ikiniz de bu ilişkinin artık gitip gittiğini, bitip bittiğini, bir daha yeniden başlamayacağını tarzında bir düşünce yapısına sahip olabilirsiniz. Bu sizi mesela korkutuyor olabilir. Veya gerçekten bir gizli saklı bir durum vardır. Gerek sizin tarafınızda, gerek aklınızdaki kişinin tarafında. Bu gizli saklı kalmış olan durumun açığa çıkmasından çok endişe edilip korkuluyor olabilir. Böyle bir durum var. Yani karşılıklı olarak bir korku enerjisi içerisinde olduğunu kartımız söylüyor arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı duygusunda, düşüncesinde ne var? Hemen bakalım. Ne var? Bakalım neler gelecek. Bakalım neler gelecek. Şöyle yapayım şunu. Şimdi bu kişi şöyle bir durum olmuş. Bu aklınızdaki kişi biraz hatta fazlasıyla özgürlükçü zihniyette biri olabilir. Yani şöyle demeye çalışıyorum. Hani sizin bu ilişkiye kattığınız o emeği, çabayı, belki zamanınızdan harcadınız, belki sevginizi verdiniz, belki maddiyatınızdan bile verdiniz. Neticede sizin o verdiğiniz çabaları, emekleri, belki işte fedakarlık bile yapmış olabilirsiniz kimi şeylerden. Bunları sanki görmemiş ve görmek istememiş. Sadece bencil bir ruh hali içerisinde olmuş. Demiş ki sen beni keyiflendirdiğin sürece benim hayatımda olabilirsin. Yani hep sen ver. Beni mutlu et. İşte maddiyat mı senden olsun? İşte sen kendi zamanından ayır. Sen hep fedakarlık yap. Sen hep kendi programını bana göre yap gibi gibi mesela. Yani hep sizden bir şeyler gitmiş. Hep siz böyle belki bir şeyleri alttan almış ve çaba göstermiş olabilirsiniz. İlişki devam etsin diye. Bu süreçte bu kişi ne yapmış? Bu kişi de tam tersi keyfine bakmış diyebiliriz. Yani örnek veriyorum. Şimdi açıklayayım. Durum nasıl?
Diyelim ki kendi işi gücü var veya kendi ailesiyle ilgili ya da kendiyle ilgili bir şeyler var. Hep onlara önceliği yapmış. Belki siz yeri geldi bu tarz şeylerden bile fedakarlık yaptığınız oldu ama bu kişi size aynı şekilde davranmamış. Yani bu kişi hep böyle işte kendi işine geldiği gibi, yok ben hastayım, yok işte benim şum şuyum şöyle, yok benim böyle bir problemim var, sen hep hiç anlamıyorsun, yok sen şöylesin böylesin, bir de size üstüne üstlük böyle suçlamalar bile yapmış olabilirsiniz. Yani size resmen sen çok anlayışsızsın diye böyle sizi böyle kendinizden şüphe edecek durumlara bile soktuğu zamanlar olmuş olabilir. Ama neden yapmış? Kendisi işte özgür kalsın, kendisi işte daha rahat bir hayat sürsün, hep kendisi mutlu olsun, hep kendisi, yani biraz bencil bir yapıda diyebiliriz. Hani kendisinin çünkü keyfine düşkün biri olduğu görünüyor. Yani bu kişi aşırı derecede, hani normal değil, aşırı derecede sosyalleşmeyi seven, belki işte çok fazla çevresi kalabalık olan böyle bir insan olabilir. Çok fazla çevresi kalabalık olan, çok fazla sosyalleşmeyi seven ve dediğim gibi arkadaş çevresi olsun gerek ailesi olsun hep sizden önce onları tutan böyle biri olabilir arkadaşlar. Bu durumlarda tabii ki bu ilişkiye sanki pek bir ciddiyet verememiş, ciddi gözle çok bakamamış gibi zamanında. Hani belki bakmış gibi gözüktü ama yani bunları diğer şeyleri daha işine gelmiş. Yani keyif aldığı, konfor alanında kaldığı, ama ben rahatımı bozmayayım, aman ben şöyle yapmayayım. Hep bunlar daha çok işine gelmiş gibi görünüyor. Bu yüzden de hep kafası karışmış. Ya benim rahatım yerinde, şimdi ben ciddi ilişkiye başlayabilir miyim? Ya da ben işte sorumluluk alabilir miyim? Böyle ben iyiyim diye böyle. Hep kendini geri de çekmiş olabilir bu aklınızdaki kişi. Neticede sonuç olarak bu kişinin bağımlılıkları da arkadaşlar olabilir. Böyle negatif yönleri, bağımlılıkları, ilişkinin içinde herhangi bir sorumluluk almayışı, sanki bir ilişkisi yokmuş gibi davranışları falan, böyle durumlar yaşanmış olabilir. Bazı durumlara karşı da bir bağımlılığı olabilir arkadaşlar yani. Şimdi ne olmuş? Bunların hepsini farkına varmış bu kişi. Yani hani dedim ya, belki sizin canınızı çok sıktı. Hem hatalıydı hem de belki sizin üstünüze geldi. Evet, şimdi bunların farkındalığında. Diyor ki ben böyle böyle yaptım, ben çok haksızlık yaptım. İşte şöyle böyle. Bir uyanış yaşıyor. Kendiyle ilgili bir yüzleşme yaşıyor. Kendini yargıladığı bir durumda. Yani benim yüzümden ne oldu? Hep görmezden geldim karşı tarafın duygusunu, hissini. Hep ben, hep ben, hep ben dedim. Hani bunun aydınlanmasını yaşıyor. Bunun aydınlanmasını yaşıyor ve diyor ki yeni bir başlangıç olsa, yeni bir taze başlangıç yapsa, Bu sefer hani bir şeyleri iyileştirip daha güzel temiz bir sayfa açsak diye düşünüyor. Çünkü ilişkinin hak ettiği gibi ben bu ilişkinin içinde davranamadım diyor özetle arkadaşlar. Bunların şu an duygusuna, düşüncesine baktığımızda bunu verdi. Peki olası gelecekte ne olacak? Bir başlangıç yapma isteğini de verdi burada. Evet. Yani üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, dediğim gibi hani sizden önde tuttuğu mevzular, size yeterince zaman ayıramaması, sizi çok fazla duygunuzu, düşüncenizi çok fazla önemsememesi, böyle mevzular yaşanmış olabilir. Evet, bakalım. Olası gelecekte neler olacak? Olası gelecekte <laughs> gene kupa üçlüsü. Evet. Bakalım neler olacak. Evet. Şimdi olası gelecekte neler olacak dediğimizde bu kişi dediğim gibi yani bir türlü kendinden taviz verememiş, böyle aklı karışmış, ikilemlerde kalmış. Yani şimdi ben konfor alanımı terk edersem ne olacak? Ama ben özgürlüğüme düşkünüm, işte böyle iyiydim, bir ilişkinin sorumluluğunu kaldırabilecek miyim gibi gibi düşünceleri olabilir. Yani ben kendi halimde iyiydim böyle falan demiş olabilir bu kişi. Ama diyor ki acaba artık bunları geride mi bıraksam? Yani bu ilişki için, bu ilişkinin yürüyebilmesi için. Çünkü duygu ve düşüncesine baktığımızda bir başlangıç isteğini vermişti. Şimdi ben bu başlangıcı yapabilmek için acaba bu üçlü durumlardan taviz mi versem? Örnek veriyorum. Flörtöz bir insansa, çok fazla etrafında karşı cinsi mesela barındıran, konuşan biri ise örnek veriyorum. Bunlardan acaba taviz mi versem artık? Kendimi hani bu ilişkinin sorumluluğunu alıp bu ilişkinin gereği gibi mi davransam, yapabilir miyim böyle bir şeyi diye belki bunu düşünüyor olabilir bazılarınızda. Bazılarınızda da dediğim gibi üçüncü durumlar olabilir. Ailesini önde tutmuştur, işte iş hayatını önde tutmuştur, kendiyle alakalı başka meseleleri vardır, onları önceliği yapmıştır. Diyor ki yani ben bunlardan taviz verebilecek miyim? Yani sizin istediğiniz ilişki modelini açıkçası size sunabilecek mi? Bununla ilgili kendi kaygıları var. Bununla ilgili ikilemleri var ve düşünüyor şu an bu kişi diyebiliriz. Yani olası gelecekte bunları düşünecek diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yani bunu kendine pek inanmıyor. Olası gelecekte de bunları bir düşünecek. Acaba yapabilir miyim?
diye düşünecek. Sonra ama diyecek ki yani ben yeni bir duygusal başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü sizin belli ki yokluğunuzu hissedecek zaman içerisinde. Sizin yokluğunuzu hissedeceği için duygusal bir başlangıç yapma isteği oluşabilir sizinle arkadaşlar. Yani şunları geride bırakıp şu üçüncü kişi, üçüncü durum gibi mevzuları artık dışarıda bırakıp size duygusunu sunarak temiz güzel bir başlangıç yapma niyetine girebilir arkadaşlar. Sonrasında da daha somut, daha eylemsel ve daha somut bir şeyler size sunabilir. Yani sizin dediğim gibi kendinize göre alın. Siz bu kişiden beklentiniz ne, isteğiniz neydi de bu kişi mesela yapamadı, edemedi. İşte bunları size sunmak adına daha eylemsel bir moda geçebilir olası gelecekte. Daha somut bir şeyler sunabilir size. Güven verme noktasında, özellikle de size güven verme noktasında bir şeyler sunacak, gösterecek, kendini kanıtlayıcı bir takım hareket ve hamlelerde belki bulunabilecek. Böyle bir durum yaşanabilir. Evet ve bir şeylerden özgürleşmek istiyor. Kendi yani mesela diyelim ki dış çevresinden çok etkileniyordu. İşte belki ilişkinize karışanlar çok vardı. Bunlardan özgür bir şekilde kendi özgür hür iradesiyle, eğer ki bazı korkuları varsa bu korkularını da yenerek yeni bir başlangıç yapma niyetine girecek. Sizinle yeni bir yola çıkma niyetine girecek arkadaşlar. Ha, gerekirse bir risk varsa da, bir risk faktörü varsa da bunu yapmasında bir engel varsa da bunları da artık umursamayacak. Önceden çok fazla düşünüp düşünüp bir hareket yapamıyorsa artık bunlardan özgürleşecek. Kafasını karıştıran o şeyleri artık hani geride bırakıp daha böyle rahat bir şekilde risk alarak yeni bir sayfa açmaya niyetlenecek olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey verdi. Biraz karışık bir ruh hali içerisinde. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Hemen ona da bakalım. Evet, bakalım ne diyecek. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Bakınız, Tılsım Şövalyesiyle gayet örtüştü gördüğünüz gibi. Sizin beklentiniz neyse, nasıl bir ilişki modeli bir beklentiniz varsa bu kişiden, ona yönelik bir adım atma niyetine girişmiş arkadaşlar. Yani en azından girişecek. Böyle bir niyeti var şu an. Bunu da söylemiş oldu. Bakalım başka ne diyor?
Senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum. Evet, yani bu uzaklaşmanın, bu ayrılığın, bu soğukluğun, artık belki iletişimsizliğin ana kaynağının sebebi bendim. Bu yüzden de kendimden nefret ediyorum dedi arkadaşlar. Bir pişmanlık vermişti zaten. Bu da pişmanlıkla gördüğünüz gibi uyuşmuş oldu. Bir tane daha alalım bakalım. O, seni çok özlüyorum. Bakınız. Sizin yokluğunuzda kendini yok olmuş gibi, yani böyle kaybolmuş gibi hissettiği için ne diyor? Seni çok özlüyorum. Bu da gördüğünüz gibi uyuştu. Evet, şimdi peki size bu açılımdan sonra bu ilişkiyle alakalı mesajımız ne olur? Tavsiyemiz, mesajımız. Güzel şeyler söyledi aklınızdaki kişi. Belki pişmanlıkları var arkadaşlar. Her ne size her ne yaşattıysa, nasıl bir hikayeniz varsa belki bir pişmanlığı da var. Evet, çocuklar geldi. Şimdi arkadaşlar, yani çocuğunuz olabilir veya aklınızdaki kişinin çocuğu olabilir. Belki evlisiniz, ortak çocuklarınız var veya eski eşiniz, artık kendinize göre alın. Ama çocuklarla alakalı bir mevzu var demek ki bazılarınızda en azından. Çocukların varlığı ilişkiniz üzerinde belirli bir etki yaratıyor. Nasıl bir ilişkiniz olursa olsun konu çocuklar olduğunda vereceğiniz kararlar çok önemli olacak. Yani bu çocuklar meselesi ilişkinizde bir engel faktörü oluşturuyor olabilir. Ya da çocuklar nedeniyle rahat hareket edemiyor, bazı tereddütlere düşüyor olabilirsiniz. Böyle bir mesele vardı, verdi. Kimilerinize uymuştur, kimilerinize uymamıştır. Bu şekilde bir tavsiye verdi. Bakalım Rumi destemizden ne gelecek sizlere? Bir de Rumi destemden alayım. Bakalım ne gelecek Rumi'den. Kılıçların dokuzlusu. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Bakınız, ikinizin de korkuları var demiştim. Özellikle de kaybetme korkusu yoğun olabilir arkadaşlar. Burada da verdi. Yani her iki tarafta hem siz hem aklınızdaki kişi uykusuz geceler geçiriyor olabilirsiniz. Endişeler, kabuslar, kaygı bozuklukları gibi. Yani biraz acı dolu, biraz kötü günler geçiriyor olabilirsiniz açıkçası. Kendinizi pek iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Burada bunu verdi. Yani bu da bir sınav diyor kartımız. Elbet bugünlerde tabii ki geçecek. Bunu söylemiş oldu arkadaşlar. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki açılımda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.